Merhaba, yine dereceli girdik. Duo oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Seni Allah kahretmesin. Yani bot pre yapıyoruz yine. Vayne aldım, Thresh aldık. Öyle maçımız başlasın zaten. Maç içerisinde görürsünüz neler yapacağız. Maçımız başlasın derken ya aksiyon başlasın anlamında.
Gecenin kanatlarında
Çok güzel Thresh oynuyor biliyorsunuz benim doğum. Ev arkadaşım hiç hook kaçırmaz. Maşallah var.
Ben sürekli kaçırıyorum arkadaşlar.
Böyle önden önden öveyim ki.
acıları ayıracak.
Çünkü biliyorum ne yapacağını. Şimdi o. Devam ediyorum.
Masumların
Tamam. Çok güzel. Adamların her şeylerini aldık. Bir daha çek onu. Lan kedi.
gümüşle temizlenir.
Öldü o. Tamam. Bunu da keseceğim. Şimdi arkadaşlar çok hızlı girdik lan aksiyona.
Pusuya yatmış.
Şey diyecektim. Wild Rift'te Vayne normal LoL'deki gibi değil. O birazcık kötü olmuş.
Acılarından kurtuluyorum.
Yani W yeteneğe basınca düz vuruşlarınıza saldırı hızı veriyor falan. O konuda güzel ama normal LoL'deki gibi olsaydı, böyle birazcık benzer olsaydı en azından güzel olabilirdi. Çok hızlı başladık oynaya. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Görüşelim, konuşalım, sohbet edelim ya. Böyle ben kendi kendime konuşuyor gibiyim. Deli gibi hissediyorum kendimi. Vurdum duvara, mıhladım onu. Öldü. Flash atacağım. Kanka! O da flash attı ya. Lantern'ı çok geç attın var ya. O Fener biraz erken gelse Galatasaray'ı belki yenebilirdik. <laughs> Yok arkadaşlar, Fenerli değilim.
Her köşede pusuya yatmış.
Şaka yaptım. Sadece acınızı anlıyorum. <laughs> Şimdi bütün Fenerliler bana düşman olacak. Hangi takımlısınız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben hiçbir takımı tutmuyorum. Çünkü benim maşallah dediğim, desteklediğim takım küme falan düşüyor yani.
Karanlık benden. Kan gümüşle temiz.
Oynayabiliriz yine çekersen eğer. Az, olsun, iyi denedin, iyi denedin. Şimdi benim buradaki pembiş totemimi yemişler.
Gecenin kanatlarında.
Arkada birileri mi var acaba kim? Arkadaşlar bu arada kanala bir Yasuo maçı atmıştım. Yasuo maçı gayet güzel izlendi, beğenildi.
Hepsini arındıracağım.
Yani ilginizi çeken, böyle hoşunuza giden şampiyonlar varsa oynamamı istediğiniz. Botta, top'ta, jungle'da, mid'de fark etmez, söyleyin. Biz de sizlerin isteğine göre bir şeyler yaparız yani. Belki mid jungle duo gireriz.
Hükmü uyguluyor.
Lan niye o tarafa gelmedin?
Benim arındırım hala var. Basmayacağım. Vayne, öl Vayne benim lan.
Masumların
Vayne ölecek diyecektim. Tamam, bunu da keseceğim. İnşallah.
Katarina gelmeden alayım. Atma o E'yi, atma işte, atma. Yasuo bir S S atsana kardeşim, adam geldikten sonra niye S S atıyorsun? Böyle oyun olmaz ama. Ah be, elimden o düz vuruş çıkmadı ya.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Saldırı hızım çok yetersiz kalıyor. Erken oyunda da halledeceğiz arkadaşlar. Belki bu oyun bir penta bile gelebilir yani, emin değilim ama. Geliyorum kankicim. Bekle beni. Ya bu arada Instagram'da bir tane video izledim. Allah kahretmesin arkadaşlar, sizin de keşfetinize saçma saçma şeyler çıkıyordur.
Karanlık
Kadının bir tanesi işte çok hayalini kurduğum evimi satın aldım eşimle birlikte, yeniden tadilat edip işte düzeltiyoruz falan diye şey yapmış. Böyle ilk iki üç partı çok güzeldi.
hepsini arındıracağım.
Dördüncü partında kız şey dedi böyle, Rabbitom falan bir şeyler dedi. Dedim seni Allah kahretmesin ya. Rabbitom nedir? Aldım onu. Çok iyi. Yani böyle dini şeyler arkadaşlar kişiselleştiremezsiniz ya. Hani birazcık derin bir konu ama yani keşke görmeseydim dedim yani.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Gelebilir miyim?
Yok. Basmak istemedim lanterne ya. Yuumi'yi keserim diye devam ettim de olmadı, çıkacaktım aslında oradan. Neyse sıkıntı yok. Ya ne diyordum arkadaşlar, böyle dini şeyleri yapmayın ya. Şahsileştirmeyin yani. Bildiğimiz bir standartlar var yani. Herkesin bildiği, tamam Türkiye'deyiz, Müslüman bir toplumdayız amenna ama abi böyle şeylerin dalgası falan geçilmez ya.
Saf gümüş.
Ayıp yani. Bir dünyada yorum gelmiş. Aşkım ne kadar tatlısın, aşkım şöyle, aşkım böyle. Gerçekten tüm Türkiye'nin özetiydi ya o video. Vurdum duvara. Kesemez seni ama ben onu keserim. Şimdi Yuumi seni kesmek istiyorum artık. Hatta ultiyi de basacağım.
Kanı bozuk hükmü uyguluyorum.
Kesemeyeceğim değil mi? Yok.
Saf gümüş.
Abi ben bu kediyi niye kesemiyorum ya? Bu promosyonu biz niye kesemiyoruz arkadaşlar? Ölecek. Öldü şükür. Helal lan. Oh be. Adama tilt oldum ya. Bir türlü öldüremedik adamı. Kestik sonunda.
Onları acı.
Şimdi Fiddle köşeden gelecek kanka. İnşallah şey yaparsa eşi geldiği gibi çek.
Lan!
Çok iyi. Adamsın lan sen.
Masumların feryadı kulağım.
Niye öyle attı la otomatik?
Ne yaptın ki?
Seni arındıracağım.
Aşağıya attı.
Kanka. Of. Arkadaşlar bu, bu rakibin böyle bottan şey nedir ya? Ne kadar çok bota gank attı adamlar. Oo Fiddle lan yürürken W basabiliyormuş. Oha. Yeni öğreniyorum.
Fiddle
Buraya
Varus, Varus
çubuk.
kadar.
niye gelmiyor da?
Karanlık benden.
Herkes burada. Varus normalde şeyde oynamıyor mu? Top lane'de oynamıyor mu bu adam? Morgana'nın karşısında. Niye bizim koridorda?
Kaç kilim oldu?
altı killim var, dört ölümüm var.
Baktı feed diyor buraya güzel.
Ya hiç iki ve iki oynayamadık ki. Kuleyi aldılar.
Kanı.
Yasuo gelebildi şükür ya Rabbel Alemin.
Yasuo arkada.
Yaydan çık.
At ultini helal. Şöyle seni ben bir mıhlayayım.
Hüküm uyguluyorum.
Mıhlama sever misiniz arkadaşlar? Ben bayılırım. ikide iki mi? Evet, ikide iki ama Yasuo'ya. Gel.
Yasuo'ya mı?
Yasuo aldık. Direkt çek kanka, malmış gibi davranalım. Bana atabilir yeteneklerini. Oo! Kanka çekilsene adamın şeyinden uzaklaş da Fener'e basayım. Hah! Çok tilt oldum. Ama sana değil. Rakibe tilt oldum. Arkadaşlar adamlara zehir edeceğim bu oyuna. Bakın izleyin görün. Çok iyi. Yasuo ulti. Ha, Yasuo A F K. Yasuo bir E Q daha. Allah. Flash attı değil mi o? İzletemedim orada.
Hala beni niye bir kanka şey yapıyorlar lan? Niye sürekli ben ya?
Sürekli bize geliyorlar. Ben anlamadım.
Bir de sürekli benim fokus.
Ben öldükten sonra tabii sana fokus açacaklar. Şimdi ejder alacağız arkadaşlar. İnşallah. Allah nasip ederse.
Gecenin
Bizim Fiddle çubuk öldü gene. Yani ultisini bozabilirdim ama E yeteneğini basmama rağmen atamadım. Devam. Çok iyi lan. Jax vuruyor bu arada habire. <laughs> Elindeki sopayla. <laughs> Lambayla. Lan ne yapıyorsun?
masumların feryadı.
Abi adamlar her yerden koridor açtılar ya. Kanka şeye gittim ben. Tapa indim.
Hepsini
Oo, tek başıma ikide iki attım. Lan neyim ben böyle ya? Mükemmel bir Vayne oyuncusu falan mı arkadaşlar? Bunun şerefine bir beğeni. Hemen bekliyorum beğeni, abone. Teşekkür ederim. Görüşlerinizi de yorumda belirtin. Bakın bunlar çok önemli. Arkadaşlar bunlar önemli. Gelişmemiz için önemli. Sizin yazdığınız her bir yorum, attığınız her bir beğeni bana çok güzel dönüşler sağlıyor. Yani esirgemeyin arkadaşlar. Ben de tanınmış birisi olsam ne olur sanki? Bedava. Abone olmak bedava. Beğeni atmak bedava. Yorum yazmak bedava. Daha ne olsun? Onun arvadını.
Uf, Katarina'nın ultisi yok lan, aslında keserim ben bunu da. Neyse riske atmayayım.
Gel.
Keselim mi?
Hükmü uyguluyorum.
Bu bana ihtiyaç var.
Sana ihtiyaç var. Ya bu kadar da şanslı olamazsın ya vesselam. Gerçekten bu kadar şanslı ola. Sen niye suratını duvara sürtüyorsun kanka, ne yapıyorsun?
Aa yemedi. <laughs>
Olsun olsun olsun. İyi denedim. Şimdi şimdi sensiz oynamayayım.
Ya ben siz oynama ya.
Tamam. Arkadaşlar desteğimden kol geldi, info geldi bensiz oynama diye. Zaten onsuz oynayamıyorum. Onunla da oynayamıyorum, görüyorsunuz. Şeye gittim artık, kule açmaya başlayalım ya, adamlar çok önde. Kule konusunda. Katarina'nın ultisini E yeteneğim ile bozabiliyor olmam gerekiyor. Yani bu oyunun artıları benim iki tane desteğim var. Morgana'yı da sayarsak.
Ölme.
Kara kalkanı güzel verirse inşallah.
Ölme.
Ölmedim ama hayatta da değilim. At artık lanternü kanka, gözünü seveyim ama ya. Arkadaşlar sekiz defa öldüm ya. sekiz defa öldüm. Da bunlar da habire bottan pushluyor yani. Habire bottan pushluyorsunuz. Ya kafanızı kopartacağım sizin. Hepinizin kafasını kopartacağım. Bak Fiddle'a bak. Allah'ım bu- bunun yerine bir tane araba milyon verseler de daha çok etkili olur diye yemin ediyorum ya. Ha bir insan bu kadar kötü rezalet olamaz. Geliyorum kanki.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Ya beni sadece Jax'ten koru belli bir süreye kadar, onu da yakında şey yapacağım.
Onları acılar.
Buradalar.
Haydi be.
Karanlık benden korksun.
Dalabiliriz. Niye bu kadar korkuyoruz?
Hesaplaşma
Ulti attı. Sıçrattı.
Mıhladım.
hükmü uyguluyor.
Öldüm. Çok iyi değil mi? Bak Morgan ama güzel kardeşim benim desteğim. Ya of. Devam arkadaşlar, devam. Alacağız bu oyunu. Rakibe yar etmeyeceğim. Devam. Alıyorlar baronu, görüş at. E çiçeği vur. Kır onu. Alıyorlar yani. Hey be Fiddle çubuk. Ah. Ulan o. Allah. <laughs> Oo. Kör topal oyun oynuyoruz. <laughs> Geliyorum. Ölmezsen geliyorum. Keseriz orayı.
Kan gümüşle temizlenir.
Sen öl. Birini kestim. Ashe'in flash'ı yok.
Gel gel gel.
Kanka sen de öleceksin ya. Kaçamayacağım biliyor musun?
Gel bota.
Devam edin, ben ejder alayım. Sen direkt git Fiddle'a yardım et hem. Bizim ormancının kemplerini de alayım arkadaşlar. Adam zaten bir alta yaramıyor.
Gelsenize oğlum.
Güzel kardeşim, adamı kovalama. Sadece kaçırtsan yeter. Şimdi ben benim bu ejderi almam lazım. Çok acil. Şöyle duvara yakın Q atacağım arkadaşlar. Vayne'le eğer duvara doğru yakın Q atarsanız çok daha hızlı vuruyor gördüğünüz gibi. Ölmeyin orada.
Kanatlarında.
Reset alıyorum. Yasuo gidiyor. altı yaşında çocuk güzeli.
Hı hı.
Of. Lan neye öldüm? Allah için tutuştur atmış gider ayak. Ya yemin ediyorum on I Q gameplay ya. Sıfır böyle beyin yok adamda ama kesiyor beni işte arkadaşlar, görüyorsunuz yani, ne yapayım ki? Ne yapayım yani şu adama, ne yapayım? Kendimi yırtıyorum ya resmen. Kazanacağız çok. Bu oyun niye bu kadar zor oldu lan? Bizim zorlamamamız lazım. Ha, rakip de kötü yani arkadaşlar. İyi de değiller.
Gel gel.
Tapa koşacağım bir dirilirsem inşallah. Ha tamam. Rakip iyi değil ama bizim takım daha kötü. Bakar mısınız Yasuo'nun oynayışa? Fiddle'ın hareketlere falan. Ya sizi Allah kahretmesin. Onların ikisini kesemem. Celladın çağrısını almadım bilerek. Yuumi'yi pek umursamadım. Yuumi'yi umursamadım ama Varus sıkıntı ya. Bir de tek ben mi kaldım? Bir tek ben kalmışım. Double buff'ı da var. Bunun arkasında da Ashe var. İntihar ya onlara saldırmak. Ama Ashe tek kaldıysa onu keserim. İnşallah. Yok, Ashe de gitmiş bir de. Biliyor o adam da biliyor yani keseceğimi. O yüzden tek gezmiyor. Ben şuradan birazcık pushlayacağım diyeceğim de adamlar direkt geliyor ya. Oynarız mı de? Hala yoldayım. Tamam, öldü bunlar. Devam. Çok güzel. otuz saniyeye baron var. Ama midin kulesini açalım artık. Şu kuleye gerçekten böyle geride durup vurmuyorlar ya. Beni ayar ediyorlar ya. Bu adamın herhangi bir şeyi var mı? Orman kempi de yok. Kanka baron var.
Geliyorum.
Gel alalım. Ç- Hazır öne geçtik. Bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar.
Şimdi rakip dirilecek. Ashe direkt ulti atabilir kafamıza. Hemen bunu alıp çıkmamız lazım. Tamam, çok güzel.
Feryadı kulağım.
Güzel yani. Bu iyi oldu bizim için. Benim F P S droplar başladı yine. otuz F P S. Fiddle gerçekten çok kötü. Bizim ormancı kötü, mid lane kötü, top kötü.
Karanlık benden.
Adamlar hiçbir işe yaramıyor resmen.
Mid, mid gelmiyor. Mid. Alalım işte. Midi açalım gene.
Geliyorum geliyorum. Hayaleti aldım. Şimdi bir de ebedi alacağım.
İşaret at.
Ya normal klasik LoL build'i yapıyoruz arkadaşlar. Ebediye pek ihtiyacım yok ama yine de alacağım. Şimdi mid'e geliyoruz. Tek sıkıntı Jax. Jax için de civalı kuşam var E'ye basarsa. Direkt basışa yaparım yani. Katarina'yı E ile uzaklaştırsam. Hoca da sözlüme yüz verse. Abi Morgana'nın kara kalkana bak ya. Çok iyi denedin de yetmedi. Benim takım savaşında F P S üçe düşecek gibi bir hissiyat var içimde. Niye bilmiyorum ama arkadaşlar. Bak Jax top'ta. Varus'un ultiye dikkat ama.
Alalım hızlıca kuleyi. Lan ne yapıyorsun?
Vuruyorum kuleye. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ölmedi lan.
Gel gel.
Tamam çıkalım abi, bottan gidelim gel. Yani bot dediğim top arkadaşlar. Deneme deneme. Aman aman aman. Ya bu şekilde makro mikro aynen aynen.
Bota mı gidiyoruz?
Alalım. Abi bu oyun late'de tam Vayne'lik ya. Rakip takım ejderi çaldı derken bizimkiler niye ejdere gitmiş ki? Flash attı.
O da flash attı.
Oo benim canım çok az kanka, ben çıktım.
Tamam.
Ölmeyeyim hatta, İnşallah ölmem, amin ya Rabbel alemin. Ya dualarla yaşıyorum ya, şaka gibi. Ben yatağın altındaki canavarım kanka. Şimdi benim ebedi mi bitse yoksa onun yerine koruyucu melek mi yapsam diye düşünmüyor değilim.
Karanlık benden korksun.
Shojin de olabilir ama. Yani ebedi kılıç alırsam hasarım çok fazla artar arkadaşlar.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Ebedi kılıç biliyorsunuz kritik veriyor. Ama koruyucu melek verirsem öldükten sonra tekrar bir dirilirim, bir şansım olur ama ben öldüysem zaten takım o fight'ı kaybedecek.
Saf gümüş.
Jax'i gördüm, gel.
Bekle önden gitme.
Kaçıyor. E, önden gideyim ki beni tek sansın.
Ok yaydan çıktı.
Merhaba. Sen şöyle git.
Çok iyisin lan. Arkadaşlar ebedi kılıç alacağım.
Gel ittiririz ya.
Aynen buradan devam edelim, gel. Gelen olursa da keseriz ya.
Kan gümüşledi.
İkimizde de double buff var lan, ne alaka? Kadim Ejder çıkmış ortaya.
Gecenin kanatlarında.
Kadim Ejder ve Varus inanılmaz güçlü.
Sen de ittir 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 ittir.
Katarina geldi.
Onları acı
Çok iyi, gel. Çıkalım. Varus bak orada. Ulan o kadim ejderi bir çaldırın. Ulan bir çaldırın var ya. Oh. Şükür ya, çaldırmadılar. Oo, üç F P S. Of. E şimdi oyunu bitireceğiz işte. F P S'im çok takıldı ya arkadaşlar.
feryat.
Benim buna <laughs> harbi bir çözüm bulmam lazım. Hiçbir şekilde çözüm bulamıyorum. Direkt korkma oyna ya.
Ya ananı.
<laughs> Allah seni kahretmeye. Of, güldüm. Ölür mü? Ölmez. Çok iyiydi bu arada. Bir şey diyeyim mi?
İstesem denk getiremem onu.
Yani flash atarak eşin ultisine kafa atmak iyiydi yani. Ulan bir vuruyorum üç yüz yiyor adam zaten. Sen bir öl kanka. Tamam, oyun bitti gibi bitmedi. Bitti. Arkadaşlar maç bitti. Hiç uzatmayacağım ya. Rakip çok böyle terörist gibi bildiğiniz. Şimdi maç sonunda hasar grafiğini göstereyim. Sonrasında videoyu bitirelim arkadaşlar. Abone olun, like atın. Önemli. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtin. Hepsini tek tek okuyacağım. Şimdi bakalım. Ne kadar vurmuşuz. M V P'yi vermiş o kesin de. Hala ödül hesaplıyor. Bakalım. Hala hesaplıyor. Ne kadar çok ödül verecek acaba? Devam dedim. Devam dedim. Zümrüt üç, dört, beş damgayız lan. Aynen. M V P vermiş. Şöyle desteğimi beğendim. Devam dedim. Hasar grafiğine bakıyorum. kırk beş bin vurmuşuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet.